Bugün gördüğünüz gibi Plants versus. Branrot oynayacağız. Sizlerle ve çok güçlüyüm. Ama arada bir oynamıyorum. Diyecektim de adamlar. Nasıl? Bunlar kim takmış be? Ben bunları çıkartmıştım. Ben yüzü yukarı verenleri alıyorum. Bu ne ya? En nefret ettiğim açmayacak ya. Şu anda bir saatte gökkuşağı özelliği ne alaka? Son üç dakika mı? Bu ne ki? Anlamadım ki ben. Batılı hazır. Batılı başlatalım hadi. Rabbit atmayı düşünüyorum arkadaşlar sizlerle. Bana ne arkadaşlar çantayı. Efsaneleri açtık. Ben yok batı başlatmıştım ben doğru. Hepsi gökkuşağı geliyor. Anladım bu özelliğe göre. Yani arkadaşım. Buna bir şey istiyorum. <laughs> Bakalım bu neleri var. Bu ne yapayım? Aa, çok saat bende de var az bu. Bende de iki tane var. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum lütfen. Bir dakika bekler misiniz? Arkadaşlar tamamdır, geldik. Bunlardan var. Sıralı sıralı toplamıştım. Nerede? Six seven'ın tank geliyor. Tank ne alaka ya Allah. Tövbe tövbe. Bıktım be. Bu arada arkadaşlar eğer bir on beş like gelirse devamı gelecek. Kim iki like atsa şimdi devamı bugünleri gelecek. Bunu yapmayacağım çünkü iki dakika üç dakika da değil. <laughs> Gidecek şimdi bu. Sanırım.
Balonu konstruktörü. Ya ben bunu istemiyorum ama. Aynen aynen zafer kazandık. Aynen aynen. Hadi bu gitsin bakalım ne geliyormuş. Ha, burası çıktı. Ben şimdi sıkacağım. Bir tane bu secret yok ya. Bu ne ki? Anlamamışım ben bunu. Bakalım ne gelmiş. Hiçbir şey gelmemiş. Tövbe tövbe. Ya bu arada böyle. Burada mangolar var. Aa. Bismillahirrahmanirrahim, korktum. Ha, bu özelliğin gelmesinin vaktiymiş. Evet, ben de ayrı şey. Arkadaşlar sizinle buralara sıkım koyacağız. Yani çok para verir. İki tane sikse. Balerina kapıcına ne alaka? Balerina kapıcını istiyor mu? Bitti. Evet. Gerek yok. Ne alaka ya? Six seven, six seven koyduk. Bunları da açalım. Buraya bakmayalım. Ben oraya bakmamışım. Burada çıkmış mı? Aa, skola kovalı. Yapı. Arkadaşlar bunu da yapalım, adamlara verelim. Ben şimdi bunu adamlara dağıtacağım. Hadi bugün ne sizlerle adamlara bir şeyler dağıtalım. İlk önce bir atalım sonra. Hadi arkadaşlar başlayalım atma. Buradan bir şeyler alalım. Bu ne? Evet, bunu alalım arkadaşlar, verelim. Böyle. Şimdilik iki tane verelim. Nerede? Nerede bunun sahibi? Evet. İşte burada ikisini de verelim hadi. Hadi gelin hadi hadi hadi. Hadi sana. Bu da sana. Oldu mu? Bu sana, bu sana. E oldu mu? Neden kabul etmiyorlar ya? <laughs> Ne yapıyorsun? Alsana ya. Estağfurullah. İstemiyor musun? Sen ne?
Daha yok, kabul etti birisini. Hadi al şimdi, hadi hadi. Arkadaşlar. Yay. Bunu kazandık şimdilik, tamamdır. İyilik yapıyor, iyilik ölüyorum. Ya bana ne de giysin diye bir atalım, bir bıktım ya. Oo hadi bu, bu ne ya? Ben buna strawberry elephant diyorum. Tung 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 sarış yapıyor. Oha. Adam benden de iyi. Aa, adam beni yine başlıyor. Hadi bana bir şey ver. Hadi, hadi. Estağfurullah, bu ne ya? Aa şükür bana ne geldi. Bana ne mi? Hayır. Tövbe tövbe. Tam adamı verecektik çıktı. Kafam karıştı. Koko istemiyorum ama. Bana ne istiyorum? Alo. Senin misin kardeş? Ya al bak cırıca. Allah şükür bana ne geldi ya Rabbim. Evet yaptık. Şimdisi evet. E ne oldu ki şimdi? <laughs> Ha, Rabbit atabiliyoruz yine down. Şu nerede? Alabilir miyim? Gelecek mi? Aa, arkadaşlar buna basmamışım ya. Gerizekalı mıyım neyim yok. Parayı yakalım hadi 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 hadi. Şimdi Rebirth zamanı yine. Üçüncü Rebirth'i taktık ya. Bunu da açalım. Hadi kış kış kış. Görek ne çıktı? Aa yine. Ya ben artık bunu aktife bakacağım. Legendary gelmesin bana. Hadi şimdi satalım. Hadi hadi hadi, hadi. Sat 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 sat. Ne alaka ya, ne varımdı? Ya ne varım ya, tövbe tövbe. Bu ne ya, ben bunu satmak istiyorum. Tövbe tövbe. He, buradayım. Oha yok. Aa, yok bu şimdi. Çıkartmış haberim yok ya. Allah Allah.
Hadi hadi hadi. Sat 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 hadi hadi hadi. Hadi. Hatta sıra bitmedi değil, hadi hadi. Tamam arkadaşlar, şurada görüşürüz şimdi. Ve arkadaşlar bunun devamı gelmek istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Devamını en azı beş ya da on like gelirse devam gelecek ve bye bye.